Maç trafiği nedeniyle gerçekleştiremediğimiz bu sohbet toplantısında hem sizlerin sorularını cevaplamak hem de takımla sürekli berabersiniz. Göstermiş olduğunuz emeklere teşekkür etmek amaçlı böyle bir toplantı düzenleme arzusundaydık. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Çok yakın zaten sizlerle sürekli dirsek temasındayız. Her gün birlikteyiz neredeyse. Evet, özellikle İstanbul'daki geçen haftaki olumsuz hava koşulları nedeniyle buraya gelmek, daha sağlıklı bir ortamda antrenman yapmak ve takımın birlikteliğini biraz daha arttırmak üzere Antalya'dayız. Bugün 5. günü kampın, çarşamba gününden beri buradayız. Salı günü akşam saatlerinde İstanbul'a döneceğiz. Şu ana kadar son derece verimli bir kamp geçirdiğimizi söylemek mümkün. Tabii ki hemen kamp sonrasında gerek ligde gerekse Türkiye Kupası'nda son derece önemli müsabakalara çıkacağız. Bunun öncesinde takımın birlikteliği anlamında, takımın daha iyi antrenman yapması anlamında son derece isabetli bir karar verdiğimiz kanaatindeyiz. Şu ana kadar da neyse ki her şey son derece istediğimiz gibi gidiyor, son derece olumlu gidiyor. Umarım bu önemli kampın, bu birlikteliğin geri dönüşü de bize hem ligde hem de Türkiye Kupası'nda olumlu sonuçlar olarak geri gelecektir ümidindeyim. Birazdan zaten soru cevap kısmında aklınızdaki her türlü soruya cevap vermek niyetindeyiz, arzusundayız. Ben bu vesileyle sözü Sayın Hocamıza bırakayım. O da teknik bir değerlendirme yapsın kampla ilgili. Şöyle, evet, Salih ayrıldı. Salih bizim için çok önemli bir oyuncu. Bunu söylemem lazım öncelikle. Gelecek sezonki planlamamızda da mutlaka yer alacak bir oyuncu. Ancak bu sezon 27 tane oyuncumuz var bizim şu anda halihazırda kadroda ki çok önemli transfer olarak hocamızın da defa dile getirmiş olduğu Demir Ege, Emirhan Delibaş, daha dakika almamış Necati gibi oyuncularımızı saymadan 27 tane oyuncumuz olduğunu söyleyeyim. Tabii kalabalık bir kadro. Dolayısıyla bu kalabalıkta yeterince dakika alamayan takım oyuncularımız var. Dolayısıyla Salih'i de öyle bir planlamayla Başakşehir takımına gönderdik. Umarım çok iyi bir performans gösterip gelecek sezon çok daha güçlü bir şekilde aramıza dönecek. Onun dışında evet, özellikle kadro dışı olan oyuncularla alakalı planlamamız var. Onların takımdan ayrılığıyla alakalı görüşmelerimiz devam ediyor. Cılız teklifler var diyebilirim. Çok net teklifler olsa zaten biz onların ayrılığı konusunda yeşil ışık vermiştik zaten tabiri caizse. Ancak gerekli ekonomik şartlarında mutlaka oluşması lazım. En nihayetinde bu oyuncuların önemli maaşları var ve bu maaşların doğru bir şekilde kulübümüz adına anlamlı bir şekilde azalması gerekiyor. Maliyetin düşmesi gerekiyor. Avantajımız o ki bütün bu oyuncuların sezon sonunda sözleşmesi bitiyor zaten. Evet, aksiyon almak istiyoruz bu konuda ancak şu ana kadar gerçekleşmiş bir durum yok. Henüz elimizde Türkiye'de bir haftalık daha bir kabaca transfer sezonunun devam ettiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla planlamamız çerçevesinde ayrılan oyuncularımız olabilir. Amaç biraz daha bu adedi aşağı çekmek. Ben teşekkür ederim.
Hocam merhaba, Ceyhun Bey merhaba.
Merhabalar.
Ceyhun Bey, iki sorum var aslında.
Buyurun.
Birincisi dün hoca açıklamasında Ceyhun Bey'in Dedi. Yeni bir teknik direktör gelirse ben yardımcı antrenör olabileceğimi söyledi. Siz şu an yeni bir teknik direktörle görüşme yapıyor musunuz yeni sezon için teknik direktörlerle? Bu birinci sorum. İkinci sorum da futbol takımı özelinde başkandan sonra en yetkili isim sizsiniz. Şenol Güneş'le ilgili bir tasarrufunuz var mı? Şenol Güneş'le ilgili sportif direktör olarak Şenol Güneş'le ilgili yorumunuz ne olacak?
Şimdi hocamızla çok uzun süredir bir proje üzerine çalışıyoruz. Oradaki ana mantığı tekrardan altını çizmek gerekirse öz kaynakla A takım arasında doğru bir bağ kurmak bizim bir numaralı hedefimiz. Oradan çıkan oyuncuların hepsi bizim için çok değerli. Oranın kalitesini arttırmak, oranın şartlarını daha yukarıya çekmek bizim için çok önemli. Dolayısıyla bu proje içerisinde Önder Hoca'nın zaten bu projenin kurucularından biri olan Önder Hoca'nın zaten her daim yeri var olacak. Şu anda halihazırda başka antrenörlerle görüşmüyoruz. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Önemli olan odaklandığımız nokta tamamen proje. Önümüzde sezon sonuna kadar çok uzun bir süre var. Ben hep şunu söylüyorum. Defalarca bunu tekrar ettim. Tekrar bu sefer de altını çizeyim. Önder Hoca Beşiktaş'ın bünyesinde her daim kalmasını hep istediğimiz bir insan. Yani bu roller ben de dahilim buna bu arada. Başkan da dahil. Şimdi öyle bir takım oyunu ki bu. Burada zaman zaman yerler değişebilir. Ancak kritik olan nokta ana hedefin hiçbir şekilde değişmemesi. Biz bu minvalde çalışmalarımıza bugüne kadar devam ettik. Ancak halihazırda hocamız buradayken, hocamız sezon sonuna kadar görevinin başındayken bizim böylesine aktif görüşmeler yapmamız zaten yakışık almaz. O yüzden biz bu görüşmelerimizi durdurduk. Ve tabii ki basına da yansımış olan, bir kısmı doğru bir kısmı yanlış olan bazı isimler vardı. Özellikle yabancı isimlerden bahsediyorum. Bu yabancı isimlerle zamanında görüşmeleri yaparken aslına bakarsanız her zaman aynı kritere odaklandık. Bir, yetiştirici olması, kesinlikle öz kaynağın önemini idrak etmiş olması, bizim ekonomik yapımızı çok doğru anlaması ve bundan sonra yapacağımız hamleleri kabul etmesi. Bundan sonra yapacağımız hamleler derken de kesinlikle dinamik, benim hep tabir olarak kullandığım geri dönüşümü olan oyuncu. Yani bu hep yaş olarak bir yanlış anlaşıldı. 27 yaş sınırı var gibi bir şey söylendi. Hayır. Yani biz transferleri yaparken de yaşı 30'da olabilir, yaşı 18'de olabilir. Oyuncunun hiçbir şekilde böyle bir durum yok. Ancak ekonomik anlamda bize şartları uygun olan ve ayrılık olacaksa bir gün olumlu ya da olumsuz. Yani transfer olarak da olabilir ya da işleri iyi gitmediği için bir ayrılık olabilir. Bunu rahat şekilde gerçekleştirebileceğimiz ekonomik şartlara haiz olan, şartları olan, kontratları olan oyunculara odaklanacağız anlamında söylemiştik. Hep geliştirmek, sonrasında Avrupa'nın önemli liglerine bu oyuncuları pazarlamak ve yerlerine doğru oyuncuları getirecek bir yapı kurma arzusundayız. Hep bütün çalışmalarımızı, bütün projemizi buna odakladık. Türkiye'de yabancı fark etmez. Hepsinin aslında ana fikri bu. Dolayısıyla görüştüğümüz bütün isimlerde aslında bu konularda deneyimli ve bu konulara gönül vermiş, Beşiktaş'ın bu şartlarını kabul eden hocalardı.
Ancak halihazırda zaten hocamıza sezon sonuna kadar devam eden bir anlaşmamız varken bunu rafa kaldırdık. Şu anda bir aksiyonumuz yok. Tabii Şenol Güneş hocamıza gelince de çok değerli bir hocadan bahsediyoruz. Şimdi Türkiye'nin hakikaten bir çırpıda akla gelen 2-3 tane çok önemli isimden bir tanesi. Beşiktaş'ta sayısız başarı kazanmış, taraftarın gönlünde taht kurmuş çok, çok önemli bir hocadan bahsediyoruz. Kesinlikle burada şimdi bir takım söylentiler olduğunu biz de duyuyoruz ancak nihai karar merci her zaman başkanımızdır. Ancak hocamız buradayken yine ilk sorunun cevabı aslında ikinci sorunun da cevabı. Hocamız buradayken kesinlikle bu tarz bir görüşmenin yapılması sezon sonuna kadar zaten söz konusu olmaz. Çok önemli isimlerden bir tanesidir Şenol Hoca da. Sezon sonunda tekrardan oturulur, bir değerlendirme yapılır. Sayın Başkanımız da, yönetim kurulumuz da en doğru kararı verir. Ancak şunu altına tekrardan çizeyim, belki tekrara giriyoruz ama ana proje değişmeyecek. Yani ana projemiz kesinlikle üretmek, öz kaynakla o bağlantıyı, o entegrasyonu kurmak ve her daim o çarkı doğru şekilde döndürmek. Ekonomik şartlar da bunu gerektiriyor. Daha da önemlisi Beşiktaş'ın DNA'sı da bunu gerektiriyor. Biz buna odaklandık ve isim kim olursa olsun, Önder Hoca, Şenol Hoca ya da başka bir hoca, kesinlikle ana fikir aynı kalacak. Bu net. Ben teşekkür ederim.
Merhabalar. Hocam merhaba, Ceyhun Bey merhaba. Ceyhun Bey, şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Sezon sonu itibariyle birçok sporcunun sözleşmesi bitiyor. Siz de bir proje yapmak istediğinizi ve bu projeyi her seferinde yineliyorsunuz. Biraz önce de anlattınız. Bu bağlamda var mı bu oyuncularla arasında görüştüğünüz, anlaşma sağladığınız ya da belli bir aşamaya geldiniz? Soru özelinde Larin, Güven ve Vida, bu üç üçlüyü de çok fazla merak ediyoruz bu ikisini. Ve diğer oyuncular özelinde de neler söylersiniz?
Evet, şimdi transferde özellikle ülkemizde yapılan en büyük hatalardan bir tanesi şu. Kulüplerin giderlerinin aslına bakarsanız kabaca söyleyeceğim bunu %85-90'ı neredeyse oyuncu transferlerin oyuncu maaşlarına gidiyor. Bütçeler çok kritik. Ancak yapılan çalışmalar çok fazla altı dolu olan çalışmalar değil. Böylesine kritik, böylesine hem bütçe anlamında hem de yapılanma anlamında hamleler yaparken mutlaka altını iyi doldurmak, mutlaka çalışmalarınızı eksiksiz şekilde yapmanız en kritik olan husus. Biz de gelecek sezonla alakalı, yaz sezonuyla alakalı çalışmalarımıza çoktan başladık. Ve öncelikli olarak yaptığımız şey Sayın Hocamızla da zaten hem pozisyonlarla alakalı, hangi pozisyonlarda eksiğimiz varsa onlarla alakalı hem de oyuncuların özellikleriyle alakalı çalışmalarımızı yaptık ve kriterlerimizi belirledik. Bu kriterler çerçevesinde de bir kısa liste oluşturduk aslına bakarsanız. Kısa liste o kadar kısa değil. 50-60 oyunculuk bir şu anda listemiz söz konusu. Bu listeyi de şöyle açayım. Tabii ki alınabilecek oyuncular bizim ekonomik anlamda şartlarımıza uyma ihtimali yüksek olan oyuncularla alakalı bir ana liste belirledik aslında ve bunları transfer sezonu yaklaşırken de elemek suretiyle minimize edeceğiz, azaltacağız ve sonunda da kulübümüz için en doğru kararları vereceğiz. Tabii ki o çalışmaları kesinlikle yaza bırakmadık. Çünkü yaza bıraktığınızda riski çok daha yukarı çekiyorsunuz.
Oyuncuyu tanıma konusunda, oyuncunun maçlarını canlı izleme konusunda, oyuncunun ailevi hayatı konusunda her türlü detayı yakalamak lazım. Bunların hepsini iyi bilmek lazım ki risk minimal olsun. Tabii ki her zaman ihtimal var. Her transfer tutmaz. Dünyanın her yerinde bu böyledir. Ancak o riski minimize etmek bizim elimizde. O yüzden biz aylardır aslında bu çalışmayı yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Futbolcu izleme komitemizle beraber de yoğun ve bilimsel çalışmalar yapıyoruz. Bunu da söylemem lazım. Sadece göze dayalı değil. Bunun yanında birçok yazılım var artık. Dünyada bu işler özellikle son 5-6 yılda bile çok gelişti. Adeta çağ atlandı. Bütün bu teknolojinin tabiri caizse nimetlerinden faydalanıyoruz ve riski azaltmak için her türlü çalışmamızı devam ettiriyoruz. Dolayısıyla bu çalışmalar yaza kadar inşallah nihayete erecek. Şunu söylemem lazım. Biz İnşallah ligi olabilecek en tepede bitirebiliriz. Şampiyonluk bir hedeftir. Türkiye Kupası tabii ki bir hedeftir. Ancak lig sonunda hangi pozisyonda olacaksak olalım, eleme maçları oynayacağız gelecek sezon Avrupa Kupaları için. Bunları çok önemsiyoruz ve yıllardır süregelen eleme maçlarına kadro anlamında yeterince hazır olmayan bir şekilde maçlara çıkılması hususunu kesinlikle yok etmek istiyoruz. Yani biz yapacağımız hamlelerin önemli bir kısmını, tabii ki transfer sezonu uzun, Eylül ayına kadar devam ediyor. Ancak yapacağımız hamlelerin önemli bir kısmını lig başlamadan bitirmek istiyoruz. Çok klişedir bu kampa yetiştirme, ilk kampa oyuncuların yetişmesi. Bu süre gelen ve sürekli şekilde insanların diline pelesenk olmuş ancak gerçekleşmemiş durumu biz bu sene yapacağız. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu hazırlıklarımızı çok koordine şekilde, doğru bir şekilde yaptığımızı düşünüyoruz. Bunun yanında ikinci sorunuza da gelince Vida, Güven ve birçok esasında oyuncumuzun kontratı bitiyor ilerinde. Çok kontratı biten oyuncumuz var. Bunlar değerli oyuncular. Bunlar düzenli şekilde ilk 11'imizde zaten yer alan oyuncular. Planlamamızda da olan oyuncular. Ancak az evvel de bahsettiğim gibi ekonomik şartlarımız var, kriterlerimiz var, takım içinde dengelerimiz var. Bunlardan ödün vermemeyi kesinlikle düşünüyoruz. Oyuncularla düzenli şekilde konuşuyoruz. Ancak tabii ki çok da yoğun bir maç trafiği var. Olabildiğince hızlı şekilde hem bu üç oyuncumuz hem de kontratı biten diğer oyuncularımızla alakalı görüşmelerimizi nihai hale getirmek ve gelecek sezon planlamamızda olan ya da olmayan oyuncularımızın listesini sona erdirmek istiyoruz. Ona göre de gelecek sezon yapmamız gereken takviyelerin adı daha da belli olacak. Tabii ki bir de son olarak da yabancı oyuncularla ilgili bildiğiniz gibi bir sınır var. Gelecek sezon 14 oyuncu 12'ye iniyor. Sahada 7 oyuncu olabilecek. Şu andaki durum bu. Sahada 7 oyuncu olabilecekse zaten kriterlerinizi de parametrelerinizi de ona göre belirlemeniz lazım. Çünkü 5 tanesi dışarıda kalacak anlamına geliyor. Ona göre oyuncuların da aslında profilini belirliyoruz. Ve bu çerçevede de halihazırda devam eden kontratı 9 tane de yabancı oyuncumuz var zaten. Buna göre bütün planlamamızı yapıp ayrılanlar kalacaklar. Bunlarla alakalı gerekli hamleleri en doğru şekilde yapacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Pjanic'le ilgili
Soracağım. Peki Pjanic'le ilgili soracağım ben aslında. Gelecek sezon planlamasında var mı? Kendisiyle konuşuyor musunuz? Çünkü çok fazla kalmak istediğine yönelik haberler çıktı.
Evet.
Pjanic'in o idari kısmını size soracağım. Saha içi kısmında da hocam geldiğinde çok acayip şeyler hayal ettirdi. Kötü de oynamıyor aslında. Bence iyi oynuyor ama daha fazla verim almak için herhangi bir çalışma yapmayı düşünüyor musunuz önümüzdeki haftalarda?
İşin idari kısmıyla hemen başlayayım. Tabii ki Pjanic dünyaca ünlü, çok önemli. Bizim hocayla da hani işin teknik tarafını değil de işin saha dışı tarafını sürekli konuştuğumuz bir oyuncu. Müthiş bir lider bence. Harika bir profesyonel. Böylesine büyük kariyer, böylesine önemli yerlerde oynamış, çok büyük takımlarda forma giymiş, dünyanın adeta zirvesine çıkmış bir oyuncunun bu kadar iyi profesyonel olması, bizim takımımıza bu kadar iyi kaynaşması bizi tabii ki çok mutlu ediyor. Ve gelecek sezon planlamamızda da şartlar uygun olursa tabii ki olacak bir oyuncu. Umarım gerçekleşir. Tabii kiralık bildiğiniz gibi çok önemli bir kulüpten, Barcelona'dan kiralık ve onların da iç dinamikleri şu anda her gün değişkenlik gösteriyor. Ekonomik anlamda büyük sıkıntılar yaşadılar. Şimdi tekrardan bir şartları biraz toparlar gibi oldular. Bir takım transferler yaptılar. Yine yüksek montanlı transferler yaptılar. Sezon sonuna doğru işin dürüstçesi onların iç dinamikleri belli olur. Ancak Pjanic de defaatle belirtti aslında. Burada çok mutlu olduğunu ve kalmak istediğini, çok da iyi uyum sağladığını düşünüyorum. Umarım şartlar uygun olursa sezon sonu bizimle kalmaya devam eder.